Bir imaj oluşturmaya çalışıyorlar. Hepsinin fos olduğunu biliyoruz. Boş işler olduğunu biliyoruz. Seçim üstü çeşitli atraksiyonlar yapacaklarını tahmin ediyorduk. İşte tüm, yani bizim dışımızda da tüm kamuoyu bunları biliyor. Yalan, dolan, iftira, zorbalık, hilekarlık her türlüsü mevcut bu iktidarda. Ne yapacaklarını bilememiş durumdalar. Çünkü geriliyorlar. Önemli bir güç kaybı var. Muhalefet yoğun bir şekilde bastırıyor ve ortaklıklar oluşmuş durumda. Biz muhalefetin durumunu destekliyoruz. Biz Cumhurbaşkanlığı için aday çıkarmadık, evet, ve en güçlü adaya Sayın Kılıçdaroğlu'na da destek veriyoruz. Ve ülkenin bir kazaya uğramaması için de bir oy Yeşil Sol'a, bir oy Sayın Kılıçdaroğlu'na da diyoruz. Bunu da her yerde. Tavrımız net, bizim açımızdan bir sorun yok. Biz herhangi bir hesap kitap yapmıyoruz. Şahsi hesap kitaplar yapmıyoruz. Çıkar hesapları yapmıyoruz. Bu toprakların kurtuluşu, ülkede insan haklarının tesisi için her türlü fedakarlığa hazırız ve bunu da yapıyoruz. Ve bu yüzden Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday çıkarmayarak da Erdoğan'ın karşısındaki en güçlü adaya destek vererek onun bu otoriter rejimini, saray rejimini artık bitirmeye kararlı olan halka yardımcı oluyor. Değerli arkadaşlar, halk buluşması sanırım akşamın ilerleyen saatlerinde güçlenerek devam edecek. Neşe içinde, müziklerle beraber, halaylar çekerek devam edecek ve burada bir ortak ruh oluşacak.
Alo. Geliyoruz, geliyoruz. Şimdi bitiyor, geliyoruz. Tamam tamam gel. Geliyoruz.
Biz başka programlarımız da var, onlara da vakit ayırmak durumundayız.
He? Bir yirmi dakika sonra oradayız, tamam.
Neşemiz, coşkumuz daim olsun diyelim.
Tamam tamam gel.
Sayımız, türkülerimiz daim olsun diyelim ve sizleri sevgiyle, saygıyla selamlayarak hoşça kalın diyoruz.
Tamam, söyleriz abi.
Teşekkür ederim.